Bana doğru yapar mısın balonları?
Hı, bana bak.
Lütfen. Eymen, ben de görmek istiyorum.
O bir sürü çıktı.
Evet ama rüzgar alıp götürdü balonları, bakayım. Bak rüzgar götürüyor. Bir daha batır suya. Bitti galiba suyu. Eymen, bir daha batır bakayım. Eymen, şuradaki kaba batır tekrar. Bu kez bana doğru üfle, tamam mı?
Hı, tamam bunu.
Ama bana doğru üfle, ben de görmek istiyorum.
Bak bir sürü çıktı. Bak bir sürü çıktı.
Evet.
Rüzgar getiriyor.
Evet anneciğim.
Aşağıdan gördüm.
Gördün mü?
Ay.
Eymen bir bana doğru üfler misin? Bakayım nasıl oluyor.
Bakalım nasıl olur.
Hadi yap bakalım bana doğru. <laughs> Aa, bir sürü oldu. Bir daha yap. Bir daha batır, öyle büyük üfle, tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Bak büyük üfleyince bir sürü oluyor. Bana doğru yap Eymen.
Şimdi uçağı yapalım.
Uçak mı geçiyor?
Uy. Bir sürü çıktı. Nereye gidiyorsun uçak? Nerede uçak?
Uçak geçiyor yukarıdan.
Bakayım. Aa, geçmedi. Ay. Büyük büyük.
Bir daha bana doğru üfle bakayım.
Büyük küp değil mi?
Bana doğru büyük üfle, evet hadi. Bakayım bakayım. Oo, bir sürü oldu Eymen. Her yer baloncuk oldu.
Oy. Çok büyük. Şimdi sen öp de.
Ver ben üfleyeyim. Sen de geç karşıma.
Ay! Ben şimdi ben de.
Şimdi sen üfle.
Kardeşim de yapıyor.
Efendim?
Kardeşim de yapıyor.
Evet, o da yapıyor. Duru'ya da alalım mı bunda? Duru'yla Beren de oynamak ister bununla.
Ben oynayacağım.
Onlar oynamasınlar mı?
Gördün mü?
Gördüm.
Aa, nereye gidiyorsun uçak? Aa, bu nereye gidiyor?
Uçuyor.
Daha değil mi?
Üfle. Bak öğrendin.
Gördün mü?
Ne kadar çok çıkartıyorsun Eymen.
Şimdi bir daha.